Efor Kırtasiye dünyasına hoş geldiniz. Efor Kırtasiye 2001 yılından beri Kiremithane Merkez Camii yanı Kiremithane İlköğretim Okul yolunda siz değerli müşterilerimize gururla hizmet etmektedir. Efor Kırtasiye'yi hep beraber gezelim ve ürünlerimizi tanıyalım. Boya çeşitlerimiz, pastel boyalarımız, yapıştırıcı çeşitlerimiz, oyun hamuru çeşitlerimiz, uçlu kalemlerimiz, not defterlerimiz, kalem uçlarımız, tükenmez kalem çeşitlerimiz, pilot kalem çeşitlerimiz, tükenmez çeşitlerimiz, karton çeşitlerimiz, büro malzemeleri çeşitlerimiz, hesap makinelerimiz, Said Nursi Hazretlerinin yazdırmış olduğu Risale-i Nurlar, Kur'an-ı Kerim çeşitleri, Al Götür, Oku Getir kampanyamızda olan kitaplarımız, CD bölümlerimiz, cep kitaplarımız, Yasinler, Küçük Sözler, Gençlik Rehberi, Hanımlar Risalesi, Münacat vesaire.
Abi Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar, hayırlı işler. Çok teşekkür ederim.
Solo. İlk okul kitaplarımız, hikaye kitapları, dünya klasikleri romanlarımız, Türk edebiyat romanları, SBS hazırlık kitaplarımız, albüm çeşitlerimiz ve fehristlerimiz ile siz değerli müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Teşekkürler.